Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Yan arkadaşım oynuyor. Part 5. Başka şeyler de seçiyoruz ve arkadaşımın adı İbey. Böyle oynuyor. Merhaba. De. Kanka naneyi yedin. Arkadaşlar. Çok şu an çok sıkıntılı. Neyse ki kıvılcım havadan vurmadığı için arkadaşım İlbey gitti, Ruh İmparatoriçesi attı. Uy. Mini Pekka attı, çok şanslıyım. İskelet Kral ve onu yenecek arkadaşlar. Sanırım arkadaşım kazanacak. Hep kazanıyor. Arkadaşımın kupası da 6200 şu an, 57 şu an. Bu özelliği bastı ama hiçbir şey yaramadı. Kanka hiçbir şey yaramadı be. Kanka Mega Şövalye, evet evet evet. Evet, Mega Şövalye tam. Mega'dır. Neyse arkadaşlar, kanalımızın adı Faruk Ural. Şöyle Minecraft kıyafeti giyiyorum, böyle kasımı çıkartıyorum. Aslında kasım bile yok. Bakın isterseniz yaklaştırayım. Böyle. Daha da yaklaştırmamı istersen. Neyse böyle yapalım. Arkadaşlar kanka oraya bir barbarlar atarsın herhalde. Mini pek koşu yenecekler. Kanka sen de bir şeyler desene seyircilere. Kanka desene ne olur? Arkadaşlar birazcık utanıyor arkadaşım. Nano dedi, ne anlamına geliyor bilmiyorum. Ha kanka niye öyle? Kanka niye öyle? Neyse arkadaşlar. Anlam anlam atacağını attı ve bunu atman gerekti zaten. Arkadaşlar kazanacağız sanki. Bir şey düştü oradan. Arkadaşımın evinde çekiyorum videoyu, kanala açacağım. İnşallah en çok izlenen ve kısa video nasıl attığımı öğrenirim. İlk videomda bu kısa video yaptı, sonrasında uzun video yaptı, nasıl oluyor bilmiyorum. Arkadaşlar. Kardeşim nereden çıktı? Arkadaşım hem prens attı, hem elektro ejderha, hem evrimli büyücü ve evrimli yine elektro ejderha ve iskelet kral attı. Bu çok saçma. Kanka sana bir şey söyleyeceğim. Eğer şu ana kulenin yanına iksir toplayıcı koysaydı ya da hareket etmeyen golem olsaydı oyunda şey olacaktı. Ve arkadaşlar 3. dakikadayız şu an. Arkadaşım oynuyor, ben kameradan çekiyorum. Yeni maça giriyoruz. Aç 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 aç.
Kanka arkadaşlar desin merhaba arkadaş.
Ben oynayayım mı?
Arkadaşlar bir son şey kaldı. Orayı da tamamlarsa şey yapacağız. Arkadaşım tanıyor. Haydi bismillah. Mekmak şövalye atsaydın. Mekmak şövalye nereden çıktı? Şimdi Mekmak şövalye at. Şimdi değil, üzerine geldiği zaman at. Koç binicisi mi? Koç binicisi bence güçsüz oldu. Şaka yapmıyorum, çok güçlü. Anam bir şey düştü gene. Ne oluyor? Arkadaşlar bir şeyler düşmeye başladı. Ay, arkadaşımın ablası, arkadaşımın annesi, arkadaşımın ablası da şey yaptı. Şu an eli gözüküyor. O yüzden gözükmesin. Ama yüzünü göstermeyeceğim. Böyle. Imagine attı kanka. Bence barbarlar ya da kraliyet hayalet. Uy, bizde evrimi geliyor. Kanka burada şey, bence en saçma evrim ne söyleyeyim mi? Duvar yıkıcılar.
Ben gidiyorum Işıl.
Arkadaşlar bu ses nereden geliyor soracaksınız. Hiçbir yerden. Arkadaşımın annesi, arkadaşımın ablası bir şey söyledi. Ben gidiyorum. Babanı almaya gidiyorum dedi. Olamaz, olamaz, olamaz. Kanka Mega şövalye at iksir yetersiz. Mega şövalye var mı? Kanka bu arada ben sana bir şey soracağım. Benim destemde Pekka ile Mega şövalyenin evrim olsa ya. Uy. Bir de arkadaşlar size bir şey soracağım. Ben annemin telefonunda oynadığım için de yapma. Arkadaşımın ablası şey yapıyor. Neyse arkadaşlar. 16. dakikada videoyu bitiriyoruz. Şu an 6. dakikadayız. Oğlum saç gözüküyor ya, yapmayın. Arkadaşımın ablası. İsterseniz arkadaşımın adını söyleyeyim. İlbey. Arkadaşımın ablasının adını söyleyeyim mi? Yok söylemeyeyim ya da.
Arkadaşlar gittikçe uzaklaşıyoruz. Yanlışlıkla yüzünü gösterdim. Oh my gosh.
Yüzün gözükmezsin.
Ay pardon abi İlbey. Şöyle yaptım, İlbey çarptım. Yapma. Arkadaşlar birazcık yaramaz.
Ya ha yaramaz.
E sen de yapma öyle o zaman. Friend reason.
Fender biz mi?
Hayır, friend reason. Yemek mi şövalye hadi ya. Kanka, kanka. Ne yapıyorsun diyor. Kanka, evrim şey at. Üf, hepsi ölecek. Tok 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 diyor. Kanka. Niye, niye, niye? Hadi devam et oynamaya.
Oğlum kazanamadınız mı ya?
İstersen arkadaşım çeksin, ben oynayayım.
Bebek işi.
Olur mu?
Ben oynayayım mı?
Yok. Neyse arkadaşlar. Ya kek gösteriyor bir de arkadaşlar.
Hayır, ben buraya bakıyorum.
Yüzünü göstereyim. İstemiyor. Arkadaşlar gördü çoktan bile. Arkadaşlar saklanıyor. O zaman sen de yapma, saklanırsın. Uy çok iyi, çok iyi şu an çekiliyor.
Gösterme benim yüzümü.
O zaman sen ne yapma. Anam ne oldu?
Ben kekimi yiyeceğim.
Ye bana ne? Arkadaşlar videoda az like almak için böyle yapıyor.
Heyo.
Yani
Zaten 2 like alıyorsun.
ne alaka? Bir de kanka 100 like ulaşırsam Brawl Stars'ın part 2'si geliyor.
Hiç kimse 100 like atmayacak ama.
Her videomda 100 like olduğu zaman değil.
Hiç kimse like atmayacak.
Aynen yalancı. Sadece havalimanında video çektim. Onu hiç beğenmediler. O. Haydi Barbara, alırsınız oraya. Hadi. Yes. İskelet Kral yani arkadaşım İboş. Peki arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bizim bir tane bir arkadaşımız var. Adı da Abuzittin Kıllı Bacak. Ve gösteriyoruz. Geldi. Lan git İlbey onu şey yaptı, attı.
Kanka göbüşe yazısı kapısı tıngılı bacak.
Onun adı Abzittin değil.
Arkadaşlar 10. dakika.
Onun adı da Obizittin değil.
Senin yerine ben oynayayım. Ben oynayacağım. Anlam. Yapma. Hey yapma.
Öyle kalsın.
Böyle daha güzel. Arkadaşlar.
Koltuk gözüküyor ama.
Koltuk gözükse ne olacak arkadaşlar? Birazcık like almayabilirim bu seslerden yüzünden.
Aha.
Anlam. Kanka. Şaka yaptım, kafana koy.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte şey oynuyoruz.
Babaanne oynuyoruz.
Ne babaannesi?
Aha.
Bu arada siz